Evet, şimdi haşlanan pirincimizi sütle güzelce karıştırmak için 1 litre sütü ekledik. Haşlanan pirinçler güzelce sütle birlikte kıvama gelene kadar kaynayacaktır. Kıvama gelene kadar kaynattığımız pirinçlerimiz daha sonra şeker ilave ederekten bir müddet daha kaynatılacaktır. Yavaş yavaş şekerimizi de dökebiliriz artık. Şekerle birlikte şekerimizi de ekledikten sonra yavaş yavaş karıştırmaya başlıyoruz. Şimdilik kaynamaya bırakabiliriz.